Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi nasıl tır şoförü olunur videosunun ikincisini çekiyoruz. Öncelikle tır ehliyetinizi aldınız ama aldığınız anda tır kullanacaksınız diye bir şey yok. Tır kullanamazsınız çünkü bunun için e, sizden istenilen iki tane belge daha var. Bir tanesi S R C, bir tanesi de psikoteknik. S R C ne demek? S R C mesleki yeterlilik belgesi demek. Bu S R C belgeleri beşe ayrılır. bir. Uluslararası yolcu taşımacılığı, iki. Yurt içi yolcu, üç. Uluslararası yük, dört. Yurt içi yük taşımacılığı, beş de tehlikeli madde taşımacılığı. Şimdi bunları alabilirsiniz sınavla, fakat bir tarih burada söz konusu. yirmi beş Şubat iki bin üç tarihinden önce ise ehliyetiniz, bu S R C belgelerinden bazılarını beş hariç sınavsız alabilirsiniz. <clears throat> Bu tarihten sonra ise Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı, yılda dört defa yaptığı sınavlardan birine katılıp yeterli puanı almanız lazım. Buradaki ufak bir nüans da gene uluslararası yolcu taşımacılığı için yirmi altı yaşını, uluslararası yük taşımacılığı için de on dokuz yaşını doldurmuş olmanız lazım. Ayrıca bunları almak için terör ve benzeri suçlara karışmamanız, kaçakçılık, örgüt gibi suçlara karışmamanız lazım. Bunları internetten daha ayrıntılı bulabilirsiniz. Diğer belge de psikoteknik belgesidir. Bu da psikoteknik sınav merkezlerinde yapılır. Bir psikolog gözetiminde yapılıyor bunlar. Gidiyorsunuz sınav merkezine, bir bilgisayarın karşısında oturuyorsunuz. Elinizde direksiyon var, ayaklarınızda bildiğiniz araba kullanır gibi pedallar var. Burada sizin refleksinizi, algınızı ve muhakemenizi ölçüyorlar. Daha sonra doktorla, psikologla görüşüyorsunuz. O da eğer onay verirse E-Devlet'te psikoteknik belgenizde yayınlanıyor. Bu iki belgeyi de alırsanız o saatten sonra tır şoförü olabilirsiniz. İstediğiniz yere gidip tır kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.